Videolar, fotoğraflar ve ilginç paylaşımlar. İşte haftanın sosyal medya gündemi.
Yasemin Özilhan ve Kerem Bürsin'den Monkey Bread tarifi.
Monkey bread, dude.
Burcu Özberk'in Trinity tarzı. Ünlü güzellerin sosyal medya pozları. Ünlü isimlerin bu hafta yayınladıkları sosyal medya paylaşımları. Sosyal medyadaki paylaşımlarıyla güldüren Nurgül Yeşilçay, tek seferde anahtarı bulan var mı notuyla bu videoyu paylaştı.
Hadi ben kaçtım.
Anahtarını aldın mı?
Soru mu şimdi bu? Oldu herhalde ya. Aa, kumandayı buldum. Buldum.
Kerem Bürsin ve Yasemin Özilhan Monkey Bread yaptıkları bu videoyu paylaştı.
Yes. Bir dakika sıcak.
Yapma ya.
Oh, okay. It's okay.
Tamam, şöyle yapabilirim. Şuradan itibaren.
Döküyorum. Çok, çok güzel bence, çok güzel. Güzel değil mi? Bence güzel. Kemal! Monkey bread.
Birce Akalay ve Hakan Kurtaş çifti tatil için gittikleri Viyana'dan siyah beyaz kareleri yayınladı. Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Ceren Karakoç dizi setinden bu kareyi yayınladı. Fiziğiyle büyüleyen Ebru Şahin, spor yaptığı anların hızlandırılmış halini sosyal medya hesabında yayınladı. Habere ünlü güzellerin haftaya damgasını vuran pozlarıyla devam ediyoruz. Hadise kırmızı takımıyla verdiği pozlarla büyüledi. Demet Özdemir bu birbirinden güzel selfileri paylaştı.
Bir dergi çekimi için kamera karşısına geçen Afra Saraçoğlu, korkularının ardına saklanan o küçük çocuk değilsin artık notuyla bu dergi pozlarını paylaştı. Pelin Karahan kahverengi elbisesiyle bu pozları verdi. Burcu Özberk paylaştığı bu baştan aşağı siyah kombiniyle Matrix filmindeki Trinity karakterine benzetildi.